Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı çapkının Seyran ve Ferit arasında Filizlenen Aşk Magazin'in gündemine bomba gibi düşmüştü biliyorsunuz. Ekranların sevilen yüzleri ve genç oyuncular arasındaki Filizlenen bu aşk hayranları bir hayli heyecanlandırmıştı. Fakat herkesin tepkisini çeken bir durum daha vardı. Afra sarıçoğlu'nun Mert Ramazan Demir ile birlikte olduğu iddiası herkesi şoka etmişti. Bu duruma tepki göstermeyen kalmamıştı. Her ne kadar Afra ve Mert Ramazan bu ilişki iddialarını açıklamaya da yaz aylarında çekilen bir fotoğraf her şeyi açıklaya kavuşturdu. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.